Şimdi birçok insan bize soru soruyorlar. Hem Türkiye'deki ilgili durumla ilgili hem dünyadaki durumla ilgili. Birincisi, aslına bakarsanız daha henüz dibe vuruş Türkiye'de tamamlanmadı. Çünkü Atatürk'ün, Yüce Atatürk'ün, Büyük Atatürk'ün açmış olduğu harika, çağdaş, muhteşem yolda henüz bir başarı yakalayamadık. Onun ideallerini yerine getiremedik. Ee, dibe vuruş devam ediyor. Dibe doğru iniyoruz şu anda. Free fall diyorlar yabancılar buna. Serbest düşüş. Serbest düşüşle ilgili de ne zaman tabana varacağımız konusunda şüpheler var. Ama bunu en azından A K P denilen bu tehlikeli suç örgütü bize neyi gösterdi? Bir kere din harika bir dolandırıcılık aracı olabiliyor, değil mi? Bunu anladık. İkincisi, toplumlar cehaletten kaybediyor. Cahil kesimin çoğunluğu veya kitlelerin cahil bırakılmaları, o toplumun içerisinde ne kadar büyük yetişmiş insan varsa bile toplumu dibe çekiyor. Onunla ilgili de bir oran var. Bu oranın üstünde olduğu takdirde cahillerin sayısı, toplum çöküyor, çöküşe giriyor. Bu İran'da görülebilir mesela. İran'da mollaların baskısıyla toplum soyuluyor. Ülke tarihi talan edilmiş durumda. Keza Pers tarihi tahmin ediyorum ki bizim tarihimizden yarışır. Hatta güzel söz söyleme, edebiyat, şiir, Pers'te bizden çok daha ileridedir. Aynısı Araplarda da vardır. Muhammed işin başına geçtiği zaman, Muhammed Peygamber, Arapların İslamiyet öncesi devrini cahiliye olarak adlandırır. Cahil bir dönemde onlar der. Halbuki tam aksini. Nedenlerini size söyleyeyim. Eğer edebiyatla ilgilenenler varsa, İslamiyet öncesi Arap şiirine, Arap söz söyleme sanatına bir göz atmalarını öneririm. Söz söyleme diye geç üstünden gitmeyelim. Çünkü o sözün derinliği var. O şiirin çok büyük bir derinliği var. O derinliğe ulaşabilmek için felsefeye bulaşmış olmanız mecburiyeti var. Ve felsefe gibi bir ışık o söz söyleyenlerin elindeyse o meşale kısmen o toplumun aslında gelişmiş, çağdaşlaşma yolunda olan bir toplum olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Bundan bahsedilebilir. Olay bu. Şimdi bize bazı hikayeler anlatıldı çocukluğumuzdan beri. Keza din denilen o kirli mekanizmaya adam devşirebilmek için mutlaka insanları o çarkların arasına olabilen en geç, en genç yaşta dahil etmeniz gerekiyor. O yüzden günümüzde A K P denilen suç örgütünün yine suç ortaklarından bir tanesi Diyanet İşleri Başkanı'nın bir talebi var. Ve bu talep tarikatlar tarafından tacizci, tecavüzcü, gerici, din istismarcısı, din taciri, din simsarı, vicdan tellalı olan bu karanlık kesim tarafından da destekleniyor. Ne deniliyor? Anaokulu öncesinde neredeyse çocukları din eğitimine, Kur'an kurslarına gönderip talebe etmemiz lazım. Ama aynı talep çağdaş eğitimle ilgili bu vakıflardan, derneklerden gelmiyor. Çünkü yaş eğiliyor ağaç ve o fikri din denilen abuk hikayelerin içerisine inandırmak için, katmak için mutlaka genç yaşta çabalamara, çabalara, çabalara girmeniz gerekiyor. Şimdi cahiliye dönemi denilen bir şey yok. Bir kere onu size söyleyeyim. Veyahut da varsa o cahiliye artarak devam etmiş. Azalarak devam etmemiş. İslamiyet bütün din mekanizması içerisinde, İbrahimi dinler içerisindeki en hibrit, karmaşık ve bozuk olandır. Hristiyanlıkla ilgili konuşabiliriz. İşin kökenine bakalım. Dinler bizim mağarada tabiri caizse kıçını taşla silen atalarımızın, primitif insanların varoluşlarına uydurdukları Masallar. Mağarada yaşıyorsunuz. Konuşmayı daha dört beş saat önce öğrenmişsiniz diyelim. Ve biz neden buradayız? Var olmamızın sebebi ne? Amacımız ne? Gibi bir soru giriyor birinizin aklına. Ya ne yapıyoruz burada ya? Geldik. Burada bulunmak amacımız ne? İşimiz ne? Ben ne yap? Beni kim getirdi buraya? Şimdi beni kim getirdi buraya çok ilginç bir soru. Çünkü insan düşünce hiyerarşisi bir sebep-sonuç ilişkisi mutlaka arıyor. Halbuki henüz erişmediğimiz, bilimsel olarak kanıtlayamadığımız daha farklı, katmanlı varoluş modelleri de olabilir. Daha doğrusu bir primere ihtiyaç duymadan da var olunabilir. Kanıtları var mı? Yok. Dolayısıyla bu fikrin peşine dinciler gibi kapılıp gitmiyoruz. Günümüzdeki insan mutlaka bir primer, yani cause and effect dedikleri sebep-sonuç ilişkisini arıyor. Ben buradaysam benim bir yaratıcım vardır silsilesini sürdürmek istiyor. Çünkü çok basit bir setup değil mi? Çok basit. bir ve sıfırdan oluşuyor. BIOS gibi. Bilgisayarları da o şekilde kurgulamadık mı? Ama şu anda quantum computing ortaya çıktı ve o BIOS sisteminin bizim için yeterli olmadığını, etrafımızdaki varoluşu, evreni, her şeyi, matematiği biz evet veya hayır, bir veya sıfır polarizasyonla kutuplaştırarak çözemeyeceğimizi ve bunun içerisine insan düşüncesinde kısmen gördüğümüz bulanık mantığı, o bir ile sıfır arasına sonsuz, belki, acaba, bazen gibi durumları da katmamız gerektiğini anladık. Bunun matematikteki karşılığı fuzzy logic dediğimiz sayısal yöntemlerde de bol bol gösterilir. Bulanık mantık yöntemidir. Ortaya çıkması aşağı yukarı yüz yüz elli sene öncesine dayanır. Bulanık mantık bizim muhakeme sistemimizi renklendirmiş, çeşitlendirmiştir. Bunun ötesi de var. İşte dediğim gibi quantum computing işin içerisine giriyor. Quantum computing'i de, yani kuantum bilgisayarlarının ortaya çıkmasında biz kuantum fiziğine dayandırıyoruz gibi konuyu çok dağıtmayalım. Atalarımız bir yıldızlara bakıyorlar, bir mağaraya bakıyorlar, bir kendilerine bakıyorlar. Biz neden buradayız? Ateşi bulalı daha bir iki gün olmuş. İçlerinden birisi bir hikaye uyduruyor. Bunun detaylarını Harari'nin kitabında da görüyoruz. Homo sapiens'e Sapiens kitabını okumayan kalmadı herhalde. Burada neden nasılıyla ilgili bir takım doneler bize veriliyor değil mi? Şimdi Sümer'e gelmemiz gerekiyor. Sümer öncesi şu anda yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İşte Göbekli Tepe ile birlikte ve onun öncülleri veya ardıllarıyla birlikte resim her geçen gün bizim için netleşiyor. Aslında baktığımızda insan denilen canlının medeniyet oluşturmaya başladığını biz neredeyse birkaç milyon yıl öteye taşımaya başladık. Fakat Tevrat bunun günümüzden aşağı yukarı altı ile yedi bin yıl önce olduğunu söylüyor. Ve Tevrat'ın yine insanların icat ettiği, türettiği Tanrı'nın bir metni olduğunu düşünüyoruz. Biz düşünüyoruz bunu. Hindular o şekilde düşünmüyorlar. Yani aşağı yukarı dokuz yüz milyon insan farklı düşünüyor. Yine benzer sayılarda bir insan Budizm yaklaşımıyla daha farklı bir tanrı veya tanrılar imajları çiziyor. Bizden önce dünyaya gelip gitmiş milyarlarca insan farklı tanrılara inanıyordu. Dolayısıyla burada kalitatif ve kantitatif, nitel, nicel, sayısal ve sözel bir takım checkpointler, kontrol noktaları oluşturmamız lazım. Şunu diyebiliyor muyuz? Dünya üstündeki en çok takipçisi olan din en doğru dindir. O takdirde İbrahim'i dinler içerisinde düşünürsek Hristiyanlık ön plana çıkıyor. Hepimizin Hristiyan olması lazım. Çünkü eğer on kişiden yedisi bir inancı hakikat olarak kendine benimsediyse diğer üçünün de ya bu adamlar çoğunluk, biz de bunlara katılalım demesi gerekir. Böyle bir durum yok. Herkes kendinin doğru olduğunu iddia ediyor. Yahudiler Tanrı'nın onları seçtiği özel insanlar, topluluklar olduğuna karar vermişler diyelim. Tanrı, bizim yarattığımız Tanrı, Tanrı insanı yaratmamıştır. Bu arada onu da söyleyeyim yani. Benden net ifadeler bekleyen varsa hemen ifade ediyorum. İnsan Tanrı'yı yaratmıştır. En azından Tanrı fikrini ortaya atan insandır. Dolayısıyla düşünün, Yahudiler, siz benim için özel arkadaşlarsınız. Gerisi o kadar özel değil. Durumun farkına varın. Bütün bu varoluşun ağa babaları sizsiniz. Yahudiler bunu söylüyor. Biz seçilmiş insanlarız diyor. Nasıl seçilmişsiniz? Neye göre seçilmişsiniz? Özellikleriniz, üstünlükleriniz nelerdir? Ya orasını sen geç. Bizim elimde, elimizde bir matbuat var ve biz buna Tevrat diyoruz. Tevrat'ta söyleniyor işte, görmüyor musun? Şimdi Tevrat'ı okuduk. Zaten Tevrat'ı, farklı İncil'leri, Kur'an'ı, diğer metinleri okuyup anlarsanız kuvvetle muhtemel deist, agnostik veya ateist olursunuz. Okuyup anlamazsanız dindar insanlar olursunuz. İşin içerisinde anlama var. Ülkemize baktığımız zaman da biliyorsunuz bir sürü ilahiyat fakültesi var. İlahiyat nedir? İngilizce karşılığı teoloji, Tanrı bilimi. İnanç bilimi de demiyorum yani. Teoloji. Şimdi bizim ülkemizde teoloji bölümleri İslam güzellemesi yaparlar. Yani dinler tarihini, inanç sistemlerini,